Pandemi döneminde artan ev içindeki şiddeti, çocukların gözü önünde öldürülen kadınları hatırlatalım. Bu mu sizin aile yapınız? İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak için sunduğunuz bu gerekçeleri de kabul etmiyoruz.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Sözleşmenin fesih kararından sonra kürsülere çıkıp türlü türlü açıklama yapanlar var. Biz bunların hepsini görüyoruz. Sizin o siyasi çıkarlarınızla yaptığınız planlarda İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmaya yetmeyecek. İstanbul Sözleşmesi 1 Temmuz'da yürürlükten kalkacak diyenlere söylüyoruz. Kararı geri çekecek, sözleşmeyi uygulayacaksınız. Bizim başka bir sözleşmeye ihtiyacımız yok. İstanbul Sözleşmesi'nin her bir maddesini uygulayacaksınız.
Düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın.
Düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın.
5 kişi oldu.